Hepinize iyi günler. Bugün Mi Box ile Mi Stick'in farklarından, avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğiz. Videomuzda kullanacağımız cihazlar Mi Box'ın 3. nesili son versiyonu, Mi Stick'in ilk versiyonu 1080p olan. Öncesinde Mi Stick kullanıyordum. Şu an Mi Box aldım ve onu kullanacağım. Peki farkları neler? Öncelikle Mi Box 3. nesilde USB'siz tek adaptöre geçmişler. Mi Stick'te ilk aldığım versiyonda gördüğünüz gibi USB kablosuydu. Adaptörü USB girişiydi. Yeni nesil şarj aletleri gibi. Yalnız Mi Box'ta normal kablolu şekilde yapmışlar. Mi Stick direkt televizyona takılabilir HDMI girişinden. Bir aparat yanında geliyor ama bu sadece uzatabilmek için, hani televizyonun arkasında Mi Stick kalmasın, çekimi zorlanıyor o zaman. Onun için koymuş bir aparat var ama direkt de televizyona takabilirsiniz. Taşımı çok kolay. Cebimizde istediğimiz yere götürebiliriz. Daha çok birden fazla televizyonda kullanmak isteyenler için Mi Stick'in öyle bir avantajı var. Mi Box ona göre biraz daha geniş, yine taşınabilir ama Mi Box'ı yanımıza aldığımızda mecburen bir HDMI kablosu almak zorundayız. Mi Stick son versiyonu da olsa Mi Box'a göre daha çok kasar, yani daha yavaş olur. Bunun sebebi de küçük olması. Ne kadar küçük o kadar büyük ısınma problemi. Bu laptop, masaüstü bilgisayarlar için de geçerlidir. Bunlar için de geçerli. Yine Mi Stick'te bir USB girişi yok. Mi Box'ta gördüğünüz gibi bir adet USB girişimiz var. Bunun avantajı, normalde eski nesil televizyon bile olsa USB girişi vardır. Ama biz o USB girişinden Mi Stick'in wireless mouse, wireless klavyelere takıp kullanamayız. Ama Mi Box'ta kullanabiliyoruz veya bir flash'ı Mi Stick'in içine takıp veri atamayız ama Mi Box'ta bunu yapabiliyoruz USB girişi sayesinde. Mi Stick'i de sadece Bluetooth mouse ile kullanabiliyoruz. Onunla ilgili de videomu yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Mi Box'ın böyle bir avantajı var USB girişi olması yönünde. Stick'in bir avantajı direkt cihaza bağlanabilmesi ve Mi Box'ınki bağlanaması demiştim. Mesela benim televizyonum duvara monte bir televizyon. Mi Stick'i normal takıp kullanabilirken Mi Box için yukarıya bir yere artık sıkıştırmam gerekecek. Bunun haricinde de Mi Stick veya Mi Box hakkında merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Yine benim bu videoda unutup da sizin bildiğiniz farkları da yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.